İyi geceler arkadaşlar. Online C# eğitimlerimizin 80.sini gerçekleştireceğiz bu akşam. Derslerimizin 5'te 4'lük kısmını geride bırakmış bulunacağız. Bu dersten sonra artık son 5'te 1'lik kısmına girmiş olacağız. Open Broadcast Software dediğim bu OBS ile ilgili küçük bir problem yaşadım Twitch'in canlı yayını ile ilgili. O yüzden şöyle bir 20 dakika kadar rötarlı başlıyoruz bu akşam. Ne yapacağız? Dün akşam yine araç bazlı gitmiştik. Dün ne yapmıştık? Input box. Bir de bir araca daha değinmiştik. Unuttum şu anda, hatırlayamadım. Input box kullanımını yapmıştık dün. Font dialog. Font dialog kullanmıştık. Bu akşam bir araca değineceğiz. Daha önce kullanmadığımız bir araç. Numeric Up Down aracı. Bir de grafik işlemlerinde aslında olması gereken bir uygulamaydı. Grafik işlemlerinde es geçtiğim, gözden kaçırdığım bir uygulamaydı. Ekran alıntısı alma. Butonun kliği ile ekran alıntısı alma uygulaması gerçekleştireceğiz. Bu iki uygulamayı yapacağız. Numeric Up Down'ın biraz özellikleri ve Numeric Up Down'ın ne diyelim kodlarına değineceğiz ve bir de ekran alıntısı uygulaması geliştireceğiz. 8 kişi izliyor. Güzel. Şöyle New Project deyip başlayalım. İsmine ne diyelim? İsmine numeric ya da numeric demeyelim. Şöyle sayısal up'ta sayısal aşağı yukarı da çok anlamlı olmaz. Numeric up down diyelim. Up down. Numeric up down'ın açılımı arkadaşlar, hani sayısal yukarı ve aşağı giden ne diyeyim aracımız anlamında bir nevi bir sayaç görevi görmekte form üzerinde. Zaten gördüğünüz zaman bu araçla daha önce karşılaştığınızı mutlaka hatırlayacaksınızdır. Back color kısmına geldim. Formumun arka plan rengini değiştirerek dersimize giriş yapalım. Şuradan ne seçelim, ne seçelim? Biraz daha aşağıdan. Şöyle light green diye bir renk yaptım. Açık yeşil bir renk olsun. Şimdi formumun sol tarafında şöyle Notify Icon adlı aracımın hemen altında Open File Dialog'un üstünde Numeric Up Down diye bir aracım var. Numeric Up Down arkadaşlar bizim sayaç şeklinde düşünülebilir. İki tane burada sekmesi var. Birisi yukarı, diğeri aşağı doğru ok sekmeleri. Yukarı doğru sayacı arttırıyor. Aşağı doğru olan sekmede bizim sayacımızı değerini ne yapıyor? Azaltıyor. Genelde aritmetik işlemler için kullanılmakta Numeric Up Down. Bugün aritmetik işlemler dışında farklı bir örnekle de kullanacağız. Şimdi Numeric Up Down'un Properties penceresinde hemen birkaç küçük kısa özelliğine değinelim. Ondan sonra kod kısmına giriş yapalım. Nelerini değiştirebiliriz? Back Color kısmından mesela arka plan rengini şöyle turuncu bir renk yaptık. Ondan sonra neyi değiştirebiliriz? Font kısmı, bunun küçük olduğunu düşünüyorum. Birazcık büyütelim şöyle boyut kısmından. 12 yaptım. Biraz büyüttüm. Biraz da sağa doğru aldım bunu. Ondan sonra auto size ile oynayabiliyor muyuz? Bunun oynayamıyoruz sanırım. Ondan sonra read only kısmı var. Sadece okunur. Ona birazdan değinelim. Aşağıda neler var? Bir iki özellik daha olacak. Minimum dediği arkadaşlar minimum değeri, yani numeric up down'un alabileceği en küçük değer. Şu anda karşıma 0 olarak gelmekte. Mesela şu haliyle bir çalıştırayım numeric up down'ımı. Çalıştırdığım zaman bakın şu an dışarıdan değer girişi yapabiliyorum bu şekilde. Mesela 150 yazdım. Tekrar 0 alalım. 0'dan sonra alt değere tıkladığım zaman ne yapıyor? Daha aşağı inmiyor. Neden? Çünkü minimum değeri sıfırdı. Peki yukarı tıkladığım zaman, yukarı ok sekmeme tıkladığım zaman ne yapıyor? Bu şekilde birer birer arttırıyor. Increment diye bir özelliğim var benim. Artış miktarını belirtiyor. Orada şu an 1 olarak geçerli. Bakın şurada increment yazıyor. Şu an increment değeri 1 yazdığı için ne yapıyor? Benim numeric up down aracımın üzerindeki sayısal işlemlerde aritmetik artışı 1 1 yapmakta. Mesela onu 2 yapalım. Tekrar çalıştıralım. 2 yaptığım zaman 0 ile başladı. Bu şekilde 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16 diye gidiyor. Mesela burayı 17 yapalım. Çift sayılarla mı devam edecek? Hayır, çift sayılarla devam etmiyor. En son değerin üzerine 2 ekleyerek kaldığı yerden devam ediyor. Increment özelliği bu işe yarıyor dedik. Increment özelliğini tekrar 1 yapalım. Ondan sonra şurada minimum değerimiz 0 yazıyor. Mesela bunu 10 yapalım. Bunu 10 yaptığım zaman direkt zaten kendisi de form yüklenmeden buradaki değeri, minimum değeri alıyor. Benim numeric up down'ımın text kısmına yazıyor. Start diyelim, bir çalıştıralım mesela. Şu an aşağı ok tuşuna bassam da daha aşağı indiremiyorum. 9 yaptığım zaman ne olacak bakalım. Şu an elle 9 yapabildim. Elle 9 yapsam bile bakın herhangi bir, sanırım aşağı tıkladım. Biraz daha küçük yapalım. Mesela 1 yaptım bakın. 1 yaptım. Ondan sonra bunu bir yükseltiyorum. Bir yükselttiğim zaman ne yaptı? Minimum değerin üstüne 1 ekleyerek devam etti. Hani increment şu an artış değerimiz 1 olduğu için onun üzerine 1 ekledi ve 11 yaptı. Şimdi bakın buraya 2 yazdım mesela. Aşağı ok tuşuma bastığım zaman, şöyle aşağı sekmeme bastığım zaman ne yaptı onu? Minimum değere geri getirmiş oldu. Bir bakalım soru var mı? Hafıza oyunu yapmak çok zor değil aslında. Aynen artış olarak düşünebilir. Artış, artım. Evet, teşekkürler Musab.
Bununla ilgili bir video olacak arkadaşlar. Önümüzde, hatta önümüzde değil ya. Bununla ilgili aslında yarın bir video olabilir. Bir Skype sohbeti olabilir. Hatta yarın gündüz olabilir bununla ilgili bir Skype sohbeti. Grubumuz üzerinden bunu duyurursak çok güzel olur. Çünkü söylemek istediğim şeyler var benim de. Bunu hatırlattığın çok iyi oldu. Tercihler başlamış sanırım. Bununla ilgili yarın bir Skype sohbetimiz olacaktır. Orada arkadaşların sorularını yanıtlarız. Farklı bölümlerden arkadaşlar da katılırlarsa daha verimli geçecektir. Ondan sonra peki numeric up down maksimum kısmı var. Hemen şurada minimum kısmı şu an kaç? Bana 10 olarak değiştirdik onu. Maksimum kısmı da 100. Mesela bunu 20 olarak ayarlayalım biz maksimumunu. Start dediğim zaman minimum değeri 10, maksimum değeri 20 olan bir numeric up down var karşımda. Şöyle arttırıyorum. 20'ye geldikten sonra ne yapıyor? Daha fazla artmıyor. 20'de duruyor. Ondan sonra neye değinebiliriz? Şurada text align kısmı var. Yazı ne tarafta olsun? Solda mı? Veya şöyle right yaptığım zaman sağda mı olsun? Bu şekilde ayarlanabiliyor. Ya da ortada mı olsun? Biz nerede kullanıyoruz? Solda kullanıyoruz. Yani left kısmında kalsın. Ondan sonra up down align diye bir kısım var. Yani şu aşağı ve yukarı ok sekmeleri sağda mı olsun? Yoksa solda mı olsun? Bu şekilde ne yapılabiliyor? O kısımda ayarlanabiliyor. Value kısmı da varsayılan değer arkadaşlar. Mesela bunu 20 yapalım. Maksimum kısmında şöyle 100'e çıkaralım tekrar. Artış miktarında örneğin kaç yapalım? 20'den başlayacak. İşte 28 28 artsın. Salladım mesela. Hani tutarsız bir sayı olsun ki 100'ü geçmeyeceğini görelim. Bakın 28 dediğim zaman ne olacak? 48 oldu. Şimdi üzerine bir 28 daha ekleyecek. Kaç yapacak? 76 yaptı. Ondan sonra bir 28 daha eklediği zaman ne olacak? Normalde 84, 104 olması gerekiyor ama 104 yapmayacaktır. Neden? Çünkü benim maksimum değerim 100'dü. Şöyle tıkladım. Ne yaptı? 100'de bırakmış oldu. 100'de sonlandırdı. Bu soruların cevabını yarın bir Skype sohbeti yapacağız. Mertcan'la da söylemiş olalım. Grubumuz üzerinden duyuracağız onunla ilgili detaylı bilgi. Numeric up down'la ilgili şimdi aritmetik birkaç işleme değineyim. Şimdi bu numeric up down'ımı kaldırıyorum. Yeni bir tane ekleyeceğim hemen sol taraftan. Nerede? Hemen şuradan ekledim bir tane numeric up down. Bu benim birinci değerim olsun. Fontunu biraz büyüteceğim. Onun dışında bir başka değişiklik yapmayacağım üzerinde. 12 olsun. Biraz da şöyle sağ alayım. Sağ tuş yaptım. Kopyaladım. Sağ tuş paste deyip yapıştırdım. Şimdi iki tane değerim var benim. Ne yapalım biliyor musunuz? Bu iki değeri bir buton yardımıyla toplatalım. İşte butona tıkladığımız zaman numeric up down üzerinde bulunan iki değeri bize toplasın. Daha sonra bunları bir label'a yazdıralım. Bir tane de label ekleyelim formumuza. Şu label'ın da boyutunu biraz arttıralım. Şöyle 12 yapalım. Ondan sonra text kısmına geldim. Toplam iki nokta üst üste dedim. Şu label'ımı Kopyalıyorum. Hemen alt yanına yapıştırdım. Toplam değeri işte varsayılan değer olarak şimdilik 00 yazalım. Label 2'ye sonucumu yazdıracağım. Şu numeric up down'lara ne yapacağım? Şunlar aynı hizada. Bunlarla toplayacağım sayı 1 ve sayı 2 değerlerini çağıracağım. Bir de buton olacak. Butonda tetikleme işlemi yapacak. Ne olsun ismi? Hesapla olsun. Bu da hesaplama olayını gerçekleştirmek için kullanacağım aracım olacak. Şimdi hesapla butonuma çift tıkladım ve kodlarımı yazmaya başlıyorum. Diyorum ki int toplam noktalı virgülümü koydum. Toplam eşittir. Ne yapacağım? Şimdi normalde numeric up down içerisinde bulunan değerler her ne kadar form içinde şey olarak ne olarak aritmetik olarak gözükse de üzerinde aritmetik işlemler yapmak için yine de bizim convert'e ihtiyacımız olacak. Convert nokta toInt32 diyorum. ToInt32 diyelim şöyle. Parantezimi açtım. Önce neyi alacağım? Numeric up down 1'i. Numeric up down 1 nokta value. Yani numeric up down 1 üzerinde bulunan değeri al. Artı numeric up down 2 nokta value diyorum. Ondan sonra noktalı virgülümü koydum. Toplama işlemini ne yaptım? Yaptırmış oldum. Şu an toplam değerini hafızada tutuyor. Ne yapacağım? Onu kullanıcıya göstereceğim. Nasıl gösterebilirim? Bir yazdırma işlemiyle. Mesela ne diyelim? Label 2'ye yazdıracaktık. Label 2 nokta text eşittir toplam nokta to string dedim. Parantezimi açtım. Kapattım. F5 dedim. Çalıştırdım. Şimdi bakın arttırıyorum mesela. 10 yaptım burayı. Burayı da 6 yaptım. Hesapla dedim. Bu şekilde ne yaptı? Toplam değeri bana 16 olarak yazdırmış oldu. Şöyle biraz daha yükselttik. 10'a 20 olsun. Ne yaptı? Toplam değeri bana 30 olarak yazdırmış oldu. Bunun yanına hemen şöyle biraz daha pekişmesi açısından bir buton daha koyalım altına. Bu da ne olsun mesela? Çarp olsun. Çarp dedim. Burada da numeric up down içerisindeki değerleri çarpsın şöyle. Int çarp diyelim. Noktalı virgülümü koydum. Çarp eşittir convert nokta to int 32 parantez içerisinde numeric up down 1 nokta value artı numeric up down 2 nokta value noktalı virgülümü koydum. Çarp eşittir label 2 nokta to string. Label 2 nokta to string dedim. Aa, pardon pardon pardon. Label 2 nokta text, özür dilerim. Label 2 nokta text eşittir çarp nokta to string olacak. Bu şekilde düzelttik. Şimdi tekrar start diyelim. Start dediğim zaman mesela birinci değerim 10 olsun şöyle. İkinci değerim o da 10 olsun. Hatta 11 olsun. Hesapla dedim. İlk butonum toplama işlemi yapıyor. Çarp dediğim zaman ne yaptı?
Aa, buraya da artı koymuşum o yüzden. Neden dalgınlığıma gelmiş? Tekrar çalıştıralım şöyle. 5'e şöyle 10 olsun. Çarp dedim. Ne yaptı? Bana 50 sonucunu verdi. Hesapla, yani ilk buton toplama işlemi yapıyordu. Orada da 15 sonucunu bana ne oldu? Vermiş oldu. Şimdi bir Windows formu daha ekleyelim. Ne yapalım biliyor musunuz? Numeric up down, 3 tane numeric up down ekleyelim formumuza. Bu 3 tane numeric up down'ımız bizim red, green, blue dediğimiz hani RGB kodlarımız var ya, neyin karşılığı bunlar? Renk kodlarının karşılığı. Mesela 3 değeri nasıl desem toplayamadım. Birinci numeric up down'ımız red için, yani kırmızı için. İkinci numeric up down'ımız green için, yani yeşil için. Üçüncü numeric up down'ımız da blue için, yani mavi için. Ne olsun? Renk kodu getirsin bize. Daha sonra bu renk kodlarıyla işte oluşan rengi formun arka plan rengi olarak ayarlayalım. Sanırım bu cümle doğru oldu. Solution Explorer kısmından Program CS'e geldim. Bana Form 2'yi yüklesin. Ctrl S yaptım. Kaydettim. Şimdi Form 2'mi biraz büyüteceğim, şöyle büyüttüm. Sol taraftan bir tane numeric up down ekliyorum. Şuradan getirdim, formuma ekledim. Şimdi ilk formun rengi hani kendi rengi olan kontrolde kalsın. Birinci numeric up down'ımı ekledim, kopyaladım. İkinci numeric up down'ımı ekledim ve üçüncü numeric up down'ımı da ne yaptım? Eklemiş oldum. Birinci numeric up down red için, ikincisi green için, üçüncüsü de ne için olacak? Blue için olacak. Şöyle forma bir başlık verelim. Ne diyelim? Red, green, blue. Red, green, blue renk kodları diyelim. Renk kodları diyelim. Red, green, blue renk kodları diye bir başlık atmış olduk. Şimdi formda anlık renk değişimini görmek istiyorum. Anlık renk değişimini nasıl görebilirim? Mesela numeric up down üzerinde sayı değişikliği yaptıkça işte hani 0 ile 255 arasında değerler oluyor ya, sayı değişikliği yaptıkça o rengin açılmasını veya koyulaşmasını ya da renk değiştirmesini anlık olarak görmek istiyorum. Bunun için ne yapacağım? Numeric up down'larımı çift tıklayıp komutlarımı oraya yazacağım. Yalnız şurada unutmamamız gereken bir şey var. RGB kodlarını yazıyor. RGB kodları 0 ile 255 arasında. Bunların maksimum değeri şu anda 100. Onları biz ne yapalım? Şöyle 256 yapalım. İkinciyi de 256 ve üçüncüyü de 256 yapalım. Bu şekilde üçünün de maksimum değeri 256 olmuş oldu. Şimdi çift tıklıyorum numeric up down'ıma ve diyorum ki this nokta back color. This neydi bizim formumuzda? Eşittir. Color nokta from ARGB. ARGB arkadaşlar benim red, green, blue kodlarımın baş Harfinden gelmekte. Int nokta parse, int nokta parse dedim. Ondan sonra parantezimi açtım. Diyorum ki numeric up down 1 nokta value nokta to string. Numeric up down 1'den gelen değer virgül int nokta parse, parantezimi açtım. Numeric up down 2 nokta value nokta to string, parantezimi açtım, kapattım. Şu properties penceremi, toolbox'ı gizleyeyim. Bize kalsın form. Ve son olarak üçüncü penceremi yazıyorum. Üçüncü değerim için int nokta parse, parantez içerisinde ne diyeceğim? Numeric up down 3 nokta value nokta to string diyeceğim. Parantezimi açtım, kapattım. Sonuna gelip bir tane noktalı virgül koydum. Altındaki kırmızı çizgi kalkmadı. Şimdi o hatanın sebebini bulduk. Burada şu numeric up down value nokta to string dediğimiz alanlarda parantezleri kapatmamız gerekiyor arkadaşlar. Bakın, şurada birinci parantezi kapattım. Burada ikinci parantezi kapattım. Ve burada üçüncü parantezi zaten kapatmıştık. İki tane fazla parantez var. Onları sildik. Noktalı virgülümüzü koyduk. Altındaki kırmızı çizgi ne oldu? Kalkmış oldu. Bu benim birinci numeric up down değerim içindi. Şimdi 2 ve 3 içinde ne yapacağım? Yine aynısını yazacağım. 2 ve 3'te de ikinci ve üçüncü numeric up down üzerinde de herhangi bir değişiklik olduğu zaman ne olsun? Yine aynı kodlar çalışsın. O yüzden ne yapıyorum biliyor musunuz? Şu kodlarımı direkt kopyalıyorum. Sağ tuş dedim şöyle. Copy dedim. Geldim. Buton numeric up down 2'nin value change kısmı için yapıştırdım. Ve son olarak üçüncü değer için ne yaptım? Yapıştırdım. Bu şekilde 3 değerim için yapıştırmış oldum. Kodların tamamı şu an YouTube'dan seyredenler için gözüküyor sanırım. Start diyelim ve çalıştıralım. Start dedim. Şimdi bakın. Bunu bir yaptığım an ne oldu? Direkt bana siyah bir renk verdi. Şimdi biraz açalım şöyle. Burası 10 olsun. Burayı değiştirelim şöyle. Bakın, şu an ne oldu? Yeşile doğru bir renk. Gittikçe açılıyor. İkinci alanım yeşildi çünkü. Üçüncü alanım neydi? Red, green, blue'du. Maviydi. Şöyle şu an yavaş yavaş koyu mavi, turkuaz, biraz daha açılıyor. Hani bu şekilde aradaki fark net bir şekilde gözüküyor şu anda. Mesela buna ne eklenebilir biliyor musunuz? Buraya bir tane timer eklenebilir. İşte timer çalıştığı sürece bunlar mesela sürekli değişsin falan. Hani görsel bir ne olur? Forma canlılık katmış olur. Bu şekilde artıyor. Elle girebiliyorum burayı. Mesela 150 yapalım buranın değerini. 150 yaptığım zaman ne yaptı? Yeşil ağırlıklı oldu. Örneğin burayı 200 yapalım. 200 yaptığım zaman red kısmı bu kez ağırlıklı oldu. Yani kırmızıya çalan renk ağırlıklı oldu. Burayı bu kez 250 yapalım. Ne yaptı bu kez? Red, green, blue. Maviye çalan renk ağırlıklı oldu. Normalde mor oldu ama bu 3 kodun karışımı bize bu rengi veriyormuş. Bu şekilde. Mesela biraz azaltalım bunu örneğin.
Azalttığımız zaman bakalım herhangi bir fark olacak mı? Şu anda koyulaşma var mı? Şöyle 10 yapalım. Ha, koyulaşıyor. Fark gözüküyor. Özellikle şunu düşürdüğümüz zaman daha da belli olacaktır. Mesela bunu 150 yapalım şöyle. Ne oldu? Bu kez pembe gibi, koyu pembe gibi bir renk olmuş oldu. Şimdi Twitch'e bakayım, soru var mı? Evet, tam olarak bunun gibi. Bu renk kodu gibi. Application Startup Path'la ilgili sorular geliyor. Onunla ilgili bir ders çekeceğim arkadaşlar. Bir iki ders sonra onunla ilgili ders çekeceğiz. Numeric up down ile double sayılar elde edebilir miyiz? 0.50 artsın. Hiç denemedim onu. Fikrim yok Musab. Deneyebiliriz onu. Ondan sonra evet, bugün geç başladı ya. Dediğim gibi hani Twitch üzerinden ya da benim modemimle ilgili bir sorun sanırım. Bugün biraz geç başladık. Bu şekilde numeric up down kullanım kısmımızı tamamlamış olduk. Project kısmına geldim. Add Windows Form demeyelim. Yeni bir şey ekleyelim. Yeni proje ekleyelim. File kısmına geldim. New Project diyorum. Ne diyeceğim? Ekran görüntüsü diyeceğim şöyle. Ekran görüntüsü. Dersimizin ikinci kısmı gibi düşünebilir. Birkaç ders önce grafik işlemlerine değinmiştik. Dersin başında söyledim bunu. O grafik işlemlerini yaptığımız zaman normalde şöyle CTRL 6X dedim. Getirdim araç kutumu. Normalde anlatmam gereken bir örnekti. Bu ekran alıntısını oluşturma. Ekran alıntısı alma. Es geçmiştim dediğim gibi. Şimdi formumu büyüttüm. Bir tane buton ekledim. Butonuma sağ tuş properties dedim. Ne diyelim? Görüntü al olsun ismi. Görüntü al dedim. Şöyle çok yalın bir anlatım var. Çok kısa kodları var. Görüntü al dediğim zaman almış olduğum görüntüyü nereye ekleyecek? Bir tane picture box'a ekleyecek. Bir tane picture box ekledim buraya. Şimdi bu picture box'ı şöyle büyütelim biraz. Büyüttüm bu şekilde bakın. Bir de şuradan size mode dediği imaj modu, stretch image yapıyorum. Ne yapsın? Uzatsın. Şimdi çalıştırdığım zaman şu anda çerçeve burada normalde bir picture box var ama picture box'ın içerisinde herhangi bir öğe olmadığı için bize şu çerçeveler zaten gözükmüyor, kenarlıklar. Şimdi görüntü al butonuma çift tıklıyorum ve kodlarımı yazmaya başlıyorum. Daha önce kullanmıştık. Mini İstanbul'da kullanmıştık. Bitmap diye bir komutum vardı benim. Bitmap. Bitmap için bir isim adlandıralım. Ne diyelim? Photo diyelim. Eşittir new bitmap dedim. Parantez içerisinde diyorum ki screen. Screen ne demek? Ekran demek. Screen nokta primary screen, yani birincil ekran nokta bounds nokta ne diyeceğim? Width. Width dedim. Virgülümü koydum. Ondan sonra Bounds dedik. Bounds'tan kastımız arkadaşlar sınırlarımız. Önce genişliği aldık. Ondan sonra aynı işlemi bir de yükseklik için yapacağız. Screen, ekran, nokta primary screen, nokta sınırlar, nokta bu kez neyle sınırlandırıyorum? Height ile, yani yükseklikle. Noktalı virgülümü koydum, sonra aşağı satıra indim. 4 satırlık bir kodum var. İlk satırını gerçekleştirdim. Kaldı 3 satır. Grafik işlemleri dersini seyreden arkadaşlar bilirler. Grafik kelimesi geçiyorsa mutlaka bir grafik nesnesi oluşturulacaktır. O zaman ne diyorum? Graphics gr eşittir graphics nokta ne diyelim? From image. From image'dan kastım ne? İmaj, imaj al, imaja ait gibi imajdan ya da yani imaj demeyelim de resimden anlamına gelmekte. Parantezimi açtım. Neredeki değer? Fotodaki değer. Noktalı virgülümü koydum. Ondan sonra üçüncü satır kodumda diyeceğim ki gr nokta copy from screen. Copy from screen. Ne yap? Ekrandan kopyala anlamına gelmekte. From İngilizce'de bildiğimiz dandan olarak kullanılıyor. Copy from screen'de ekrandan kopyala demek. Şimdi parantezimi açtım. Yine grafik işlemleri dersini seyreden arkadaşlar rectangle komutlarını hatırlarlar. Ne yapıyorduk? İşte rectangle için bir takım parametreler giriyorduk. X değeri, Y değeri, yükseklik değeri, genişlik değeri şeklinde. Şimdi burada da bir takım bizden girmemizi beklediği parametre değerleri var. Onları şöyle 0, 0, 0 ve 0 olarak girdim. Ondan sonra ne diyorum? Bir virgül daha koyuyorum. New size diyorum. New size dedikten sonra yükseklik ve genişliği nereden gelen değerlerden alacağım? Bu foto nesnemden gelen değerlerden alacağım. Ne diyeceğim? Foto nokta önce genişlik width, ondan sonra parantez içerisinde devam ediyorum. Foto nokta height diyorum. Şuraya bir parantez sanırım gelecek ve bir noktalı virgülle sonlandırdık. Bu satırda üçüncü satırımız da bitti. Şimdi geriye kaldı bir satır. O da ne olacak? Bu fotoyu, yani foto adlı nesnemi bir yere yazdırma işlemi. Picture box 1 nokta image eşittir foto dedim. Noktalı virgülümü koydum. O zaman start diyebiliriz. Start dedim, çalıştırdım, görüntü al dedim. Ne yaptı? Şu an görüntümü bana getirmiş oldu. Bu şekilde. Hani bu biraz daha geliştirilip kişinin kendisinin kullanabileceği bir ekran ne gibi olabilir? Ekran alıntısı programı gibi olabilir. Mesela bende şey var, çok beğeniyorum, çok kullanışlı. İsmini unuttum şu anda. Lightshot var. Mesela print screen yaptığım zaman bu şekilde ekranımı karartıyor ve sadece kaydetmek istediğim alanı alıyor. Mesela sadece kodları kaydetmek istediğimi varsayalım. Şu şekilde kodları seçebiliyorum. Biraz şöyle sola sağa taşıdım. Kaydet dediğim zaman ne yapıyor? Benim alanıma kaydediyor.
Bu şekilde dediğim gibi hani geliştirilirse kullanışlı bir uygulama haline alacaktır. Şimdi Twitch'e dönelim. Bir bakalım soru var mı? Soru yok. O zaman burada noktalayalım arkadaşlar dersimizi. Numeric up down'un kullanımı ile ilgili örneklere değindik. Bir de ekran alıntısı, ekran görüntüsü almayı öğrenmiş olduk. 80. dersimizde burada tamamlamış olduk. Yarın akşam bilmiyorum, yarın akşam belki şey yaparız. Skype sohbeti yaparız. Ders olmayabilir hani. Onu yarın gün içinde belirlemiş oluruz. Skype sohbetiyle ilgili duyuruyu da grup üzerinden yazacağım arkadaşlar. Son kez Twitch'e bakayım. Bunu nasıl kaydedebiliriz? Bunu mesela nasıl kaydedebiliriz? Dosyalama işlemleriyle kaydedebiliriz. Daha önce nerede yapmıştık? Nerede yapmıştık? DevExpress'te kullanmıştık bunu ama şeyde hiç kullanmamıştık imaj olarak. Bununla ilgili detaylı açıklamayı hani nereye atayım? Bunun bu videonun altına yorum olarak atayım arkadaşlar. Bunun kaydetme işlemiyle ilgili açıklamayı. Bunu JPEG veya işte PNG olarak ne yapabiliriz? Kaydedebiliriz. Onunla ilgili açıklamayı videonun altına atarım. Bu şekilde 80. dersimizde noktalamış olalım arkadaşlar. Bir sonraki dersimiz 81. ders. Yarın akşam ders olmayabilir. Skype sohbetiyle geçebilir yarın akşam. 81. dersimizde yine araçlarla devam edecek. Kullanmadığımız araçlarla sözü burada noktalayalım. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. 81. dersimizde görüşmek dileğiyle.